Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün hafta başı pazartesi on iki Ağustos. Kızımız Berivan bugün itibariyle doğumuna başladı. Evet. Şu anda burada yedi tane aslanımız var. Hayırlısıyla biliyorsunuz Ayı Aşkar'a çekmiştik. Ayı Aşkar ve Berivan bebeleri. Bunlar da geleceğin ağır sikletlerinden. Hayırlısı diyoruz. Evet arkadaşlar, durmak yok. Devleri üretmeye devam inşallah. Şimdi sırada Bozkır kızımız var. Yine o da Ayı Aşkar'dan hamileydi. Onun da yaklaşık bir iki buçuk üç haftası kaldı. İnşallah oradan da güzel yavrular alacağız hayırlısıyla. Kızım. Evet. Annemiz biraz yorgun.